Neyse ki düştü ateşi. Hastaneye gittiğimiz iyi oldu. Bir de götürmeyeyim diyordun.
E, o kadar serumu deve yese iyileşirdi zaten. Vallahi safi zararsınız bana ya. Safi zarar. İki ateşlendi mi hemen doktora. Sanki babanın evinde doktora gidiyordun. Ama yok. Varsa yoksa enayi Cengiz'e para harcadın.
Bu da bir düşmedi yakamdan ya.
Kim o? Zeynep yazıyor kızım, açsana.
Açmayacağım Cengiz. Öldürürüm, gene de vermem kızımı o karıya.
Ya. Demek öyle ha.
Cengiz ne oluyor? Cengiz. Cengiz ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Cengiz? Bir dursana, ne yapıyorsun ya?
Çekil!
Anne! Cengiz!
Atacağım ulan! Madem vermiyorsun atacağım, kurtulacağım ulan!
Saçmalama, Allah'ını seversen yapma ya!
Veriyor musun? Vermiyorsan bak gitti gider ha!
Veriyorum, tamam veriyorum. Yarın sabah ilk iş kendi ellerimle götüreceğim, tamam mı? Bırak şu anda çocuğu, çok korktu.
Vereceksin Şule!
Vereceğim.
Geç kız şuraya. Ara lan şu karıyı.
Allah'ım. Yat anneciğim. Yat kızım sen. İyi misin? Baba şaka yapmış sana.
Ha, şaka yaptım ben. Bırak lan adamı, ara şu karıyı.
Arayacağım. Allah'ın belası. Merak etme, seni bırakmayacağım.
Teşekkür ederim. Ha, Şule arıyor. Alo Şule Hanım.
Başlatma hanımından da beyinden de. Bıktım senden be. Sen aradın zaten. İşim gücüm var benim.
Ee, ben sabah konuştuğumuz konu için aramıştım. Yarın sabah sekiz buçuk dokuz gibi Kadıköy'de Doğa Parkı'na gelirseniz Turna ile parayı alırsınız.
Tamam de, tamam de.
Tamam.
Tamam o zaman. Yarın sabah görüşürüz.
Ha şöyle. İlla yokuşa süreceksin. İlla kavga kıyamet istiyorsun. Hoşuna gidiyor kızım, sen alışmışsın böyle yaşamaya. Manyaksın sen ya. Vallahi manyak.
Çok teşekkür ederim her şey için. Siz olmasaydınız Turna'yı asla kurtaramazdım.
Zeynep Hanım, henüz hiçbir şey belli değil. Umarım her şey planladığımız gibi olur. O zaman teşekkür edersiniz.
Tamam. Ben gideyim artık.
Ya aslında ben de birazdan çıkacağım yani birkaç işim var. Ee, biraz bekleyebilirseniz sizi ben bırakayım.
Yok, ben kendim giderim.
Seni onlara yedirtir miyim ben be? Aa kolaydı. İşte böyle toslatırlar adamı duvara. O ne öyle ya? Ellerinde kanıt yok, bir şey yok. Yer yarıldı Cengiz. Gökten taş düştü Cengiz. Ya kolaydı, öyle bir şey var mı ya? Hiç bir halt edemezler. Kimse kolay lokma değil.
Gel buraya. Sayende kızım. Vallahi senin sayende ya. Şimdi böyleysek. Sen var ya sen. Ha?
Ne yapayım? Ne oldu?
Ee, Hasan'ın süt ısıtacaktım. Bulamadım.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Tamam ya, kızcağız kardeşine verecek bir şey bulamamış işte.
Tamam. İyi. O zaman benden size bir kıyak, size sofra hazırlayacağım. Ama en alasını. Hep beraber yiyeceğiz. Çünkü bugün baban eve geldi ve onu kutlayacağız.
Hadi bakalım hadi.
Hadi ben gideyim.
Şş, gel buraya. Gel. Bana bak. Kulağını aç, beni iyi dinle. Sana bir kere söyleyeceğim, bir daha tekrar etmeyeceğim. Bak sana şimdi ne yapacağını söyleyeceğim. Hemen o karıların evine gidiyorsun. Orada benim bir tane kağıdım var, tamam mı? Böyle üç beş satır bir şeyler yazıyor. Altına Cengiz Yıldız yazıyor, böyle imza falan atmışım. O kağıdı alacaksın, buraya geri getireceksin. Anladın mı? Gözün o Gamze karısının üstünde olacak, o çıtır avukatın. Kesin ondadır o kağıt. Masalara bak, çekmecelere bak, bir şekilde bul getir. Sarı kellenin odası varsa gideceksin, odayı tarayacaksın, getireceksin. Anladın mı?
Yapamam.
Anlamadım.
Yapamam. Ben hırsızlık yapamam.
E sen bilirsin ya. Kardeşini de bir daha göremezsin ama.
Hasan'ın
Sakın konuşmak yok artık kızım, dinlemek var. O kağıdı getireceksin. Bak ben Hasan'ı bir kere satışa çıkarttım. Tamam mı? Vazgeçtim sonra. Ama bana fark yapmaz. Eğer o kağıdı buraya geri getirmezsen koyarım üstüne etiketi, salarım pazara, satarım. Anladın? Anladın mı? Bir tepki ver lan. O kağıdı buraya getireceğim mi?
getireceğim.
Aferin.
İstanbul Vatan Caddesi'nde iki araç çarpıştı.
Benim acilen bu karıya bir iş bulmam lazım. Böyle yatmaya alışırsa vallahi işim iş ha.
İyi olur. Masraflar da arttı.
Lan sürekli değiştirmeyin şunu. Aç kalsın bir kanal.
Aa Melek, baksana kuşlara. Ne kadar çok minnacıklar. Bak anneleri nasıl besliyor onları, gördün mü?
Turna. Bak kumru kuşu.
Hani nerede?
Bak orada. Yuva yapmış, çocukları olacak herhalde.
Çocukları mı? Bizi görünce kaçar mı?
Korkar.
Anneciğim ne kadar güzeller değil mi? Belki bu sefer sana tavşan değil de kuş alırız. Olmaz mı?
Ulan bir kanal kalsın dedik. Açtınız saçma sapan hayvanlar mayvanlar. Müzik aç bana müzik. Çevir.
Melek izliyor.
Peynir de bitmiş.
Hallederim kardeş.
Bir zahmet.
Kalk kız bize peynir getir. Kalk.
Ben getiririm.
Otur oturduğun yerde. Melek getirecek dediysen melek getirecek.
Melek getirmeyecek. Melek hiçbir şey getirmeyecek.
Öyle mi lan? Al lan o zaman. Delirtmeyin lan beni. Vallahi seni de kızın da ciğerini sökerim ha.
Ayıp oluyor abi. Kendi evinizde ne yapıyorsanız yapın da.
Kusura bakma kardeş ya. Delirtiyor bunlar beni.
Melek, gel kızım odaya gidelim. Gel odamıza gidelim. Bu da yavru oldu ya. Şöyle geç. Git yatağın içine. Ben senin şimdi üstünü örterim şöyle. Hah. İyice sarılayım. Üşüme.
Ulan Cengiz. Sen bu hallere düşecek adam mıydın oğlum? Ama ben bu kaderin ta... Ben bu su dökeyim. Kahpe felek sana nettim, neyledim? Attın gurbet ele parelerimi. Akıbetin beni sılamdan ettin. Kestin mümkünümü çarelerimi. Aman aman darılma, halim iman.
Abi ben bir hava almaya çıkıyorum.
Git anasını satayım. Sen de git.
Uykun gelmedi mi canım? Hadi yat sen. Hadi yat bak, battaniyeni sıkılayım senin. Küçükken sen çok severdin, hatırlıyor musun? Ha şöyle dikkat et kafana. Gel bakalım. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle yapıyordun ya ben hani.
Şule. Aç kapıyı. Şule. Ha.
Cengiz.
Ha.
Sen bu gece kanepede yatsan olur mu? Ben kızımla uyusam.
Lan adamın asabını bozma. Erkeğin geldi kızım senin, erkeğin. Ulan var ya, şu bakışının da nasılsıyım. Mahsus mu yapıyorsun lan? Hı? Yürü. Gel.
Gel Melek. Sen salonda kanepede uyu olur mu? Ha bak. Al şunu da anneciğim. Hah. Git öyle, dikkat et.